Mı Metin'i? Hamdi bağladın mı Metin'i? Evet hayır de oğlum, bağladın mı çocuğum? Ha? Bağlı mı? Metin! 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 Neredesin Metin? Neredesin sen? Hamdi nerede bu? Altın Portakal. Altın Portakal'a mı gittin? Metin! Altın Portakal geçti, Amerikalılar birbiriyle kavga etti. Sen niye gittin Altın Portakal'a da gittin Metin be? Ha?
Bow, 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 bow. Kimselerin gelmediği, gelip de, gelip de göremediği, görüp de ödül alamadan döndüğü yerdeyiz. Altın Portakal'dayız bu hafta. Altın Portakal'ı gezerken gözümüze Küçük Oscar takıldı. Küçük Oscar, ailesi, 12 kardeşi, 2 çoban köpeği ve bir de dedesiyle Antalya Falez'de bir göz adada yaşıyordu. İlgimizi çekti Küçük Oscar. Hemen onunla konuşalım. Merhaba, okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
8.
Peki, bize bir türkü söyler misin?
Tabii. Portakalı soydum, başucuma koydum, dimdir yalan uydurdum. Domadım adım, ikimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın gül açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle. Bu hayatı yaşamalıyız.
Teşekkür ederiz. Engin abi, söz sende. Ama laflarımı bitirmeden evvel bir mani söylemek istiyorum. Tabakta et, Kartal Tibet.
Hamdi ya. Hamdi al bu Metin'i buradan. Hamdi al bu Metin'i.